Sivaslı Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Umut, bugün sizlerle birlikte Google'un teması nasıl değişir onu göstereceğim. Şimdi bizim te temamız ne? Önce tema ne demek? Şu arkadaki renk. Mesela Google'un ger gerçeği beyaz, evet, beyaz galiba, beyaz ve renkli yazılarla Google yazıyor. Şu an benim kullandığım Chrome tarzı ve metalik bir renk. Şimdi bunu bugün birlikte değiştireceğiz. Şuradan uygulamalara basıyoruz. Sonra web mağazası diyoruz. Web mağazasına arkadaşlar temalara basıyoruz. Buradan hayvan gibi bayağı bir te tema var. Bayağı aşağılarda falan çok var hatta. Diyelim buradaki temaları beğenmediniz. Ee, başka bir bir oyun teması falan istiyorsunuz. Mesela şimdi bir tane tema, tema bulalım. Düşünüyoruz. Heh. Dünyada en çok satan oyunlardan bir tanesi. Ay yanlış yazdım. Evet. G T A beş yapıyoruz. Sonra temalara basıyoruz ve bunlar var. Ben G T A beş teması mı yapacağım? Yapmayacağım. Siz de ne istiyorsanız onu yapın. Ben e, şurada bir gözüme kestirdiğim bir tema var şu temalardan. Nerede? Ha, şu. Pardon lan şu. E, şu temayı gözüme kestirdim arkadaşlar. Bayağı iyiymiş lan. Buna e, şurada cihaza uyumlu yazması lazım. Chrome'a ekle diyoruz. Şu altta bir şey inecek şimdi. Ama ona tık tıklamayacağız. Heh. Bir şey inmeden oldu bu. Şimdi hazır mısınız? Oo, Bang! Ve Deadpool temamız oldu arkadaşlar. Gayet başarılı bir video oldu. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.